Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Trump, salı günü tutuklanabilirim dedi. Bunu söylemesinin sebebi ise hakkında devam eden bir soruşturma.
Amerika'nın eski başkanı Donald Trump, Manhattan Bölge Savcısının soruşturmasıyla ilgili olarak tutuklanabileceğini açıkladı. Bu nedenle taraftarlarına protesto çağrısında bulundu ve Amerika bir anda karıştı.
Together, we will make America great again.
Trump, George Soros'u işaret etti ve ülkeleri karıştırdığını söyledi. Biz Soros'un Türkiye üzerinde karanlık planları olduğunu söylediğimizde dalga geçenler, bakalım buna ne diyecek? Trump, şimdi yolsuz, son derece siyasi suçları için yeni rekorlar kırmaya çalışan ve başındaki kişinin George Soros tarafından finanse edildiği Manhattan Bölge Başsavcılık Ofisi'nden yapılan yasa dışı sızıntılar gösteriyor ki herhangi bir suç kanıtlanamayınca eski ve tamamen çürütülmüş masallar üzerinden açık ara önde Cumhuriyetçi Başkan adayı ve eski Amerikan Başkanı gelecek hafta Salı günü tutuklanacak. Protesto edin, ülkemizi geri alın ifadelerini kullandı. Trump'ın birçok ülkede kaos yarattığı iddia edilen George Soros'u işaret etmesi oldukça ilginç geldi bana. Tutuklama talebiyle ilgili gerekçe ise oldukça tuhaf. Trump'ın 8 yıl önce bir porno yıldızıyla ilişkisi olduğu, bu ilişkisini ifşa etmemesi için 130 bin dolarlık teklifte bulunduğu iddia ediliyor. Neresinden bakarsanız bakın, Trump hakkında yürütülen soruşturmadan çok pis kokular geliyor. Trump'ın bu suçtan dolayı hapse gireceğini sanmıyorum. Büyük ihtimalle yakalanır, kelepçe takılır, parmak izi alınır, fotoğrafları çekilir, basına servis edilir ve de serbest bırakılır. Amaçları çok açık. İtibarsızlaştırmaya ve sesini kısmaya çalışıyorlar. Bu arada Amerika'da Cumhuriyetçi seçmenin tepkisini de çok önemsemiyorlar. 2021'de Amerikan Kongresi'ni basan fanatik Trump taraftarlarının bu aşağılanmayı kabulleneceğini zannetmiyorum. Bu tartışmaya Amerikalı milyarder Elon Musk da katıldı ve Trump tutuklanırsa büyük farkla seçimi kazanır dedi. Musk'a göre bütün planlar seçimler üzerine yapılıyor. Anlaşılan Kasım 2024'te yapılacak Amerikan seçimlerinde Trump'ı tamamen devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Benzer bir tutuklama girişimi Pakistan'da yaşanıyor. Pakistan'da mahkeme eski başbakan İmran Han hakkında tutuklama kararı çıkardı. Gerekçe olaraksa duruşmalara katılmaması gösterildi. Tahmin edeceğiniz gibi Pakistan'da da ortalık karıştı. Yüz binlerce insan sokaklara döküldü, mahkeme tutuklama kararını kaldırmak zorunda kaldı. Pakistan'da kaos 30 Mart'a ertelendi. Amerika ve Asya çok karışık. Avrupa'da da durum farklı değil. Fransa'da 1,5 milyon çalışan emeklilik yaşının 67'ye çıkarılmasını protesto etmek için sokaklara döküldü.
Türkiye emeklilik konusunda 30 yıllık kronik sorunlarını çözerken Avrupa ülkeleri mezarda emekliliği protesto için ülkelerini yakıp yıkıyor. Dünyanın dört bir yanında kaos hakim. Bu kaosun mimarları elbette Türkiye'de de boş durmayacaktır. Geçenlerde Türkiye'nin ilk bor karbür tesisini açan Cumhurbaşkanı Erdoğan da karışıklık çıkararak kaos beklentisi içine girenlere sert mesajlar verdi. Erdoğan, pandemiye, küresel enflasyon canavarına ve asrın felaketine rağmen kararlı duruşundan hiç taviz vermiyor. Topluma güven veriyor. Bu yüzden oyları 8 aydır sürekli yükseliyor. Bütün engellemelere ve yaşanan olumsuzluklara rağmen kamuoyu araştırmalarında Erdoğan'ın hala Kılıçdaroğlu'nun çok önünde olmasına inanamıyorlar. 14 Mayıs'ta ipi Erdoğan'ın göğüsleyeceğini anlayan Yedili Koalisyon'un küresel efendileri ise asla boş durmayacaktır. Çok dikkatli olunmalı ve her türlü oyuna karşı hazırlıklı olmalıyız. Bu işin şakası kalmadı. 14 Mayıs seçimlerinin önemi her geçen gün daha da artıyor. George Soros, 1992 yılında gerçekleşen Kara Çarşamba ekonomik krizi sırasında bir gün içinde 1 milyar dolar kazanarak İngiliz bankalarını soyan adam unvanını kazanan Macar-Amerikan asıllı döviz spekülatörü, hisse senedi yatırımcısı, iş adamıdır. Soros Fund Management şirketi ve Open Society Institute Vakfı'nın kurucusu olan Soros, 14 milyar dolarlık net mal varlığıyla dünyanın en zengin insanlarından biridir. George Soros, 12 Ağustos 1930 tarihinde Budapeşte, Macaristan'da dünyaya geldi. Esperanto dilini kullanan yazar Tivadar Soros, ünlü ekonomistin babasıydı. Birinci Dünya Savaşı sırasında esir düşmüş bir Yahudi olan Tivadar Schwartz, Rusya'daki eski kampından kaçmasının ardından soyadını Soros olarak değiştirmiş ve de böylece yükselen antiseminist hareketlerden kaçmayı başarmıştı. Babasından Esperanto dilini öğrenen George Soros, bu yapay dili aile ortamında doğal olarak öğrenen ilk insanlardan biri oldu. Yahudi bir ailede büyüyen Soros, 1944 yılında gerçekleşen Almanya'nın Macaristan'ı işgali sırasında 13 yaşındaydı. Yahudi Konseyi için çalışan genç Soros'un durumu tehlikedeydi. Fakat babası tam gerektiği zamanda devreye girerek hayatını kurtardı. Sovyet ve Alman güçlerin göğüs göğüse çarpıştığı 19 Aralık 1944 tarihli Budapeşte Savaşı'ndan sağ kurtulan Soros, savaşın bitmesinin ardından gerçekleşen 1945-46 yılları arasındaki hiperenflasyon döneminde mücevher ve değerli taşların satışını gerçekleştirerek hayatını sürdürdü. 1947 senesinde İngiltere'ye göç eden Soros, Londra Ekonomi Okulu yani London School of Economics'e kayıt oldu ve bu okulu 1952 yılında başarıyla bitirdi. 1956 yılında New York'a taşınan Soros, F.M. Mayer'la beraber 1956-59 yılları arasında arbitraj tüccarı olarak çalışmasının ardından Wertheim şirketine geçerek burada 1959-63 yılları arasında ekonomi analisti olarak görev yaptı. Wertheim'de çalıştığı yıllarda Karl Popper'ın fikirlerine dayalı bir düşünsellik teorisi ortaya atan Soros, bu teorinin gerektirdiği pratiği elde etmek için bir süre yatırımcı olarak çalışarak ekonominin iniş çıkışlarını hazmetti. 1963-73 yılları arasında Arnold and S. Bleichroeder adlı yatırım firmasında başkan yardımcısı olarak görev yapan Soros, 1973 yılında bu şirketteki görevinden istifa ederek Wall Street'in yolunu tuttu. Artık kendisini destekleyecek kadar yatırım yaptığını düşünen iş adamı, kısa bir süre içinde 500 bin dolarlık bir kazancın olası olduğunu hesaplamıştı. 1970 yılında Quantum Vakfı'nın kuruluşuna Jim Rogers'la beraber ortak oldu. Soros'un asıl yeteneği, ününün ve parasının kaynağı ise döviz spekülasyonuydu. İngiltere'de 16 Eylül 1992 tarihinde gerçekleşen ve tarihte Kara Çarşamba olarak anılan ekonomik krizde döviz kuruyla oynayarak sadece bir gün içinde toplam 1,1 milyar dolarlık bir kar elde etti. İngiltere bankalarının krizdeki toplam zararı 3,4 milyar dolar olurken bunun üçte birine tek başına sebep olan Soros'a İngiltere Merkez Bankası'nı soyan adam lakabı takıldı. Karl Popper'ın açık toplum felsefesinden etkilenen George Soros, 1993 yılında Açık Toplum Enstitüsü'nü kurdu. Dünyaya açık toplum modelini yaymaya çalışan kurumun az gelişmiş ülkelere yaptığı yardım miktarı 2000'li yılların sonunda Birleşmiş Milletler'in yaptığı yardım miktarını aşmış durumdaydı. Kimi insanların alçak gönüllü ve yardımsever, kimilerinin ise her hareketi kendi çıkarına olan bir anti-hümanist olarak gördüğü Soros, son 30 yıldır finans çevrelerini en çok etkileyen isim olma özelliğini hiç kaybetmedi. 7,2 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin 29. iş insanı olan Soros, 1979 yılından bu yana çeşitli hayır kuruluşları ve devletlere toplam 7 milyar dolara yakın bağışta bulundu.